Çevre yolunun hemen kuzeyinde Çarmuzu Caddesi'nin başında köşede bulunan burada aslında kahvehaneler vardı pek çok. Sitede bildiğimiz kadarıyla AK Parti İl Başkanlığı vardı. Yıllarca buradaydı. 24 Ocak'ta meydana gelen 6.8 şiddetindeki büyük depremde hasar gören binalar gibi bu da terk edildi, boşaltıldı ve bugün yıkılıyor. Biraz aşağıda da zaten 4K sitesi var. Yılların binasıydı o da. O da yıkılıyor. Şu ilerideki Niyazi Mısri Camii. Büyük mutasavvıf Niyazi Mısri Malatyalı. Çok da acı çektirmişiz. Eleştirilerinden, muhalif oluşundan dolayı. Evet, caddenin doğusundaki mahallede Cirikpınarı mahallesi. Çok eski bir mahalle. İşte 4K burada. Bura Çarmuzu Caddesi. Evet, şu görünen yüksek binada vergi dairesi.
10 aydır yıkmadılar. Tayyip Erdoğan gelecek diye bu sefer yıkmaya başladılar değil mi?
Öyle mi?
Tabii onun için bu kadar yıkıyorlar. Yoksa ne yıkarlar?
Ha, 10 aydır bekletiyorlar.
Tabii. Cumhurbaşkanı geliyor diye çalışıyor diye buraları yıkıyorlar.
Ha. Evet.
Yoksa daha önce niye yıkmadılar? 10 ay olmuş daha. Milleti fakir fukarayı dışarı ettiler.
Burada çevre yolu.
Abi ben durumum yok. Ben nereye gideceğim? Ben zaten her şeyi orada sokağa attıktan sonra ben yani. Ama zorla bir yer buldum, bir depo buldum. Zorla bir tane araba abi. Ne yapam abi, ne yapam, ne edeceğim? Ne yapacağım? Mahmut abi. Taşınacağım. Taşınacağım da mecbur taşınacağım. Allah.
Kesin verecek miyiz? Tamam, ona göre olmazsa kapıyı mühürleyin. Haber mi verecekler?
Müdürüm şimdi bu polis de geliyor da bu Nazım Doğan Ada apartmanlarının altında bu incelemeye gelen çevre şehircilikten memurlar adını yazmış. Bize bir muhatap lazım. Burada artık iş yağmaya döndü. Eline matkap alan, şey alan geliyor. Klima söken, pencere söken, tuvalet taşı söken, iş karış. Müdürüm, 48 daire burada yüzlerce insan var. Artık iş çığırından çıkıyor müdürüm. Müdürüm binadan çıkaramıyoruz adamları. Binaların hepsinde adam var. AK Parti'nin az aşağısı müdürüm, 50 metre altında.
Çıkılır mı?
He, gelin müdürüm, tamam.
Tamam Allah.
Abi A blok tamam mı?
A blok tamam.
Esenlik tamam.
Esenliğin şu kapısı kaldı onda.
Malatya Çarmuzu Caddesi'ndeki 4K sitesi. Büyük depremden sonra boşaltılmıştı. Şimdi de yıkılıyor. Şu köşede de AKP il binası vardı.
Depremden sonra mı böyle oldu?
Ne?
Depremden sonra mı böyle oldu, yıkıldı?
Evet, şuralar.
Depremde oldu.
Ha, depremde oldu.
Boşaltı.
Devlet mi boşaltıyor?
Evet.
Hı, iyi.
Saat 2'ye kadar mühletimiz var.
Ha, bugün saat gece 2'ye kadar mı?
Yok şimdi.
Şimdi.
Biz de boşalttık içindekileri.
Boşalacak.
Ha, kolon gitmiş oradan.
Evet, onun için kolonlar şuralar yıkıldı.
Ay biz içindeyken patlamasın.
Arka taraftakiler de onu bilmiyoruz.
Kaç yıllık bina bu? 40 yıllık var mı?
Yok, 20-25.
Peki buraya belediye nasıl izin vermiş? Oturma iznini belediye vermemiş mi?
Üstü biz yıktık şu tarafı.
Evet, bu altı katlı bir binanın kolonu.
YouTube'da izleyebilirsiniz Sahil Deniz.